Dünya genelinde 22 kişinin ölümüne sebep olan koronavirüsü Fransa'da bir can aldı. Ağır akut solunum yolu yetmezliği sendromunun bir türevi olan hastalığa yakalanan 65 yaşındaki bir kişi Lille kentindeki hastanede tedavi görüyordu. Dubai seyahati sonrası 8 Mayıs tarihinde hastaneye kaldırılan kişinin iki oda arkadaşı da karantina altında tutuluyor. Dünya Sağlık Örgütü hastalığa yakalanma yaşının ortalama 56 olduğunu açıkladı. Fransa Sağlık Bakanı Marisol Touraine şu an için kaygılanacak bir durumun olmadığını söyledi.
Aujourd'hui, il y a un autre patient qui est atteint du nouveau coronavirus, mais aucun autre cas n'a été identifié.
Bugün diğer bir hasta koronavirüsünden rahatsızlandı. Fakat başka bir örnekle karşılaşmadık.
Les pouvoirs publics, les autorités sanitaires restent donc en situation de vigilance, mais il n'y a pas lieu de céder à quelque inquiétude que ce soit.
Hükümet yetkilileri ve sağlık otoriteleri tetikte bekliyor ancak kaygılanmak için bir neden yok. Sağlık Bakanlığı ayrıca yurt dışına seyahate çıkacakları dikkatli olmaları konusunda uyardı. 2003 yılında SARS virüsünden dolayı dünya genelinde 775 kişi hayatını kaybetmişti.